Herkese merhabalar. TÜSAD Bilimsel Videolar serimizin bugünkü bölümünde değerli hocamız Doçent Doktor Sezgi Şahin ile hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkürler, hoş bulduk.
Uyku tıbbındaki gelişmelerden bahsedeceğiz. Tabii uyku tıbbında gelişmeler deyince hocam ilk akla gelen Avrupa Birliği'nin de desteklediği 2021 yılında başlayan Uyku Devrimi projesi. Gerçekten heyecan verici bir projeydi ve halen de devam ediyor, çalışmaların sonuçları daha yayınlanmadı. Siz bunun kapsamı ve bu çalışmalarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Özgür Hocam, kesinlikle uyku devrimi yani Sleep Revolution projesi uyku tıbbında, tanıda, tedavide birçok yenilikleri hayatımıza getirecek gibi gözüküyor. 15 milyon euro bütçeyle Avrupa Birliği destekli olan bu proje 30'u aşkın Avrupa'dan katılımcısıyla birlikte çok güzel çalışmalara imza atmaya başladı. Hem yeni teknolojileri hayata geçirmek adına hem de uykudaki tanı ve tedavide yaşanan güçlükleri gidermek adına çok önemli olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz ki bilimin ilerlemesi için bir kriz olması gerekiyor.
Evet.
Uyku laboratuvarlarındaki bekleme listelerinin oldukça artması, özellikle Covid-19'la birlikte daha da çok bu krizin büyümesine ve aynen tanı ve tedavinin çok gecikmesine sebep oldu.
Hepimizin problemi.
Dolayısıyla öncelikli hedefi Sleep Revolution'ın uykudaki ileri tanı tetkiklerini evde hastanın kendisine uygulayabileceği bir yönteme çevirmektir. Bildiğiniz üzere 4 tip polisomnografi cihazı mevcut.
Evet.
Tip 1 cihaz bizim laboratuvarlarda kullandığımız birçok kanalı içeren, video ve mikrofon kayıtları alabildiğimiz, ayrıntılı kayıtlar alabildiğimiz cihazlar.
Evet.
Tip 2 video ve mikrofon hariç diğer tüm kanalları içeren ev cihazları. Tip 3 ve tip 4 ise 4 ve 1 kanalı içeren daha dar kapsamlı cihazlar.
Tip 2 ayrıntılı bildiğim kadarıyla.
Aynen, daha ayrıntılı bir cihaz. Bunun dışında aktigraflar, yeni teknolojilerle birlikte giyilebilir, hatta serilebilir cihazlar mevcut. Ama Sleep Revolution yeterince kayıt alabilmemiz için bu tip 2 cihazları hastanın evde kendisine uygulamasını hedefliyor. Bununla ilgili olarak da hastalara tüm kanalları içeren, orada ihtiyacı olabilecek tüm setleri içeren bir çanta ve bir eğitim videosu gönderiliyor. Ve bunu evde kendisine videoyu izleyerek takması isteniyor. Ve bir bulut sistemi üzerinden de kayıtlar elde ediliyor.
Hocam EEG'yi nasıl takacak hasta?
Evet, en büyük sorun bu gerçekten. EEG'yi nasıl takacak hasta? Bununla ilgili de aynen alına bir bant, bir taç gibi takılan frontal EEG geliştirilmiş durumda. Takması oldukça kolay. Tabii ki de frontal EEG'nin standart EEG'den bazı farklılıkları var. Ama yapılan çalışmalar göstermiş ki uyku, uyanıklık, non-REM ve REM'i ayırt etmede bizim standart PSG kadar neredeyse etkili ve iki PSG arasındaki korelasyon %93'lere ulaşıyor. Tabii ki de voltajlar biraz düşük. Bu da ileride bazı uyku evrelerinde kullandığımız kriterlerin değişebileceğini ifade ediyor.
Evet.
Yani örneğin mesela biz derin uykuyu Belirtirken 75 mikrovolt kriterini kullanıyoruz. Frontal EEG'lerde %40 kadar bir voltaj kaybı oluyor. İleriki günlerde frontal EEG'yi skorlarken 45 mikrovoltu alacağız gibi duruyor.
Düşecek değer.
Tabii ki de bunlar hem çocuklarda hem erişkinlerde deneniyor. Bunun cost efektif olduğunun gösterilmesi ve tekrarlanabilir testler olduğunun gösterilmesi klinik pratiğe girmeden önce gerekmektedir.
Evet.
Sadece tanı ve tedavideki gecikmeleri gidermekle kalmayacak bu yöntem. Özellikle ben şunun altını çizmek isterim. Uykuda birçok parametre geceden geceye varyasyon gösteriyor. Biz şu an hastalarımıza tek gece testlerle tanı koyuyoruz. Böyle bir sistem elimizde olduğunda 3 gece boyunca kayıtlar alabileceğiz ve tanıdaki doğruluğumuzun da daha da artacağını düşünüyorum.
Gerçekten anlattığınız konular çok heyecan verici ve sabırsızlıkla beklediğimiz konular.
Evet.
Öte yandan obstrüktif uyku apne sendromunda da komorbiditelerle çok ilişkili. Bunu hepimiz biliyoruz.
Kesinlikle.
Bununla ilgili de birçok çalışmalar da var. Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Komorbiteler OSAS'ta bizim en çok dikkate aldığımız ayağı oluşturuyor açıkçası. Şöyle ki hem mortalite ile olan ilişkisi açısından hem de tedavi sonuçları ile ilişkisi açısından komorbite durumu diğer hastalıklardan biraz farklılık arz eder OSAS'ta. Sözlük kavramına baktığınızda komorbite iki durumun bir arada yan yana bulunması demek. Ama OSAS'ta ortak risk faktörleri içerdikleri için özellikle kardiyovasküler bakış açısından hem birbirlerinin seyrini hem de sonuçlarını etkilerler.
Evet.
Bir arada bulunmaktan öte bir etkileşime ve bu etkileşimde çift yönlü bir etkileşim olarak karşımıza çıkar.
Evet.
Ben bu konuda Şahin ve arkadaşlarının 2021'de yaptığı bir komorbidom çalışmasını çok beğeniyorum. Burada OSAS'ta görülen tüm komorbiteleri özetlemişlerdi ve obstrüktif sleep apnede, yani uyku apnesinde komorbite indeksi diye bir indeks oluşturmuşlardı. Bunu yaparken de tüm komorbiteleri dairesel bir şekilde ifade etmişler. Büyük dairenin merkezine ne kadar yakınsa mortalite o kadar yüksek, kendi dairesinin çapı ne kadar büyükse de o kadar sık görüldüğünü ifade etmişlerdi. Mesela orada çok enteresan, son dönem böbrek yetmezliği çok küçük bir daire, yani fazla gözükmüyor OSAS'ta ama merkeze o kadar yakın ki mortalite ilişkisi çok yüksek olarak bulunmuştu.
Çok da bilinmiyor bu durum.
Aynen ve tüm komorbitelere mortalite ile olan riskine göre bir skor atamışlar. Hastaları komorbite indekslerine göre sınıflandırdıklarında komorbite indeksi arttıkça mortalitenin de oldukça arttığını bulmuşlardı. Biz de GYAK Uyku Çalışma Grubu olarak 2021'de kardiyovasküler komorbiteleri olan OSAS hastalarının farklı fenotipik özellikleri olabilir mi, polisomnografik özellikleri olabilir mi diye bir çalışma yürüttük. Bu çalışmanın sonuçlarında da bu hastaların hem hipoksik yükünün daha fazla olduğunu hem de derin uykularının daha az olduğunu bulmuştuk.
Gerçekten güzel bir çalışmaydı. Emeğinize sağlık o çalışma için. Şimdi komorbiditelerin buradan öneminin daha iyi anlaşılması da OSAS'taki tedavi durumlarını da değiştirecek anladığım kadarıyla. Bu konuda ne dersiniz?
Evet, belki de en önemli gelişmeler bu konuda olacak önümüzdeki zamanda.
Evet.
Çünkü şu anda biz tüm tedaviyi AHİ temelli yapıyoruz. Ancak sizin de ifade ettiğiniz gibi özellikle kardiyovasküler komorbiditelerin mortaliteye olsun, gündüz uykululuk ve motorlu taşıt kazalarına olsun ve hayat kalitesine etkilerine daha AHİ'den daha fazla gösterdiği tespit edilmiş durumda.
Evet.
Bu sebeplerle, bu yöndeki çalışmaların artmasıyla birlikte Bovena sınıflandırılması denen yeni bir sınıflandırma gündeme geldi. Bu KOAH'takine benzer bir ABCD sınıflandırması aslında.
Evet.
AHİ'den bağımsız olarak Bovena'da AHİ'si 15'in üzerinde olan hastalarda hem gündüz uykululuk düzeyine hem insomnia yani semptomlara göre hem de komorbiditelerin şiddetine ve kontrol altında olup olmamasına göre hastalar ABCD grubuna ayrılıyor. Yani AHİ'si 30 olsa da bir hasta eğer semptomatik değilse, komorbiditesi yoksa bu hastaya tedavi tartışılabilir bir noktada şu anda.
Çok ilginç.
Ama AHİ'si 17 bir hasta, ciddi kardiyovasküler komorbiditeleri ve çok ciddi gündüz aşırı uyku halinden yakınıyor ise bu hastada tedavinin daha ön plana çıkması.
KOAH gibi semptom durumu.
Aynen, kesinlikle, yani hastaya ne kadar etki ettiği hastalığın daha ön planda değerlendiriliyor.
Çok ilginç.
Tabii ki AHİ'nin de mortaliteye olan etkisi yadsınamaz.
Doğru.
Bununla ilgili de çok çalışma var. Yani şu anki çalışmalarımız daha çok Bovena sınıflamasına AHİ'nin ve yaşın entegre edilmesine yönelik çalışmalar. Hatta benim bu konudaki fikrim belki ilerideki sınıflamalarda AHİ değil de hipoksik yükü ifade eden bir polisomnografik parametrenin bu tedavi yönlendirici sınıflamalara ekleneceği yönünde. Çünkü polisomnografi skorlarken hepimiz karşılaşıyoruz. Şöyle hastalar var hocam. Bir hasta grubu çok sık desatüre oluyor ve çok derin desatürasyonlar değil bunlar ama bunların oksijen desatürasyon indeksleri, şu an kullandığımız hipoksik yük parametresi bu, daha yüksek çıkıyor.
Evet.
Ama bir grup hasta var. Bunlarsa çok daha az desatüre oluyorlar ama çok daha derin ve uzun süreli desatürasyonlar. Her ne kadar odileri düşük de olsa bunların da hipoksik yükü oldukça çok. T90 diye %90'ın altında kalan zamanı kullandığımız bir hipoksik parametre de var. Bunun da gündüz uyku haliyle ilişkili olduğu bulunmuş ama T90 da hipoksinin derinliğini göstermiyor. Benim düşüncem ileride hem bu derinliği hem de zamanı ifade eden, 90'ın altında kalan alanı ifade eden, hipoksik yükü gösteren yeni parametrelerin gündeme geleceği.
Kombine olması gerekiyor.
Evet, kesinlikle daha doğru bir sonuç verecektir diye düşünüyorum.
Doğru, gerçekten ilginç. Tamam, tanımızı koyduk. Tabii tedavi deyince bizim hepimizin aklına gelen pozitif hava yolu basınçlı cihazlar. Hala böyle mi? Bu mudur tek tedavimiz? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet, en etkili tedavimiz hala pozitif hava yolu cihazları. Her ne kadar hastalarımız çok hoşlanmasa da. Ama tolere edemeyen ve seçilmiş grup hastalarda cerrahi tedaviler ve ağız içi araçlarda da oldukça iyi sonuçlar almaktayız. Bunun dışında bu tedavilere mutlaka kilo kontrolünün eklenmesi özellikle metabolik sonuçlar üzerinde oldukça olumlu etkiler yaratmaktadır. Bariyatrik cerrahi ve obezite için geliştirilmiş ilaçlar yönünden hastalarımızı değerlendirmek üzere mutlaka endokrinoloji poliklinikleriyle konsülte etmemiz gerektiğini düşünüyorum obez hastalarımız için. Bunun dışında bir alternatif olarak hipoglossal sinir stimülasyonu gündeme gelebilir. Ülkemizde geri ödeme kapsamında değil ama vücut kitle endeksi 32'nin altında olan, orta ağır düzeyde OSA'sı olan hastalarda KBB muayenesiyle de tam kollapsın olmadığı gösterilirse bu tedavi bir seçenek olarak gündeme gelebilir. PAP dışı tedaviler arasında miyofonksiyonel tedaviler de rehberlere girdi. Bu da hem oral hem hipofaringeal bölgedeki kaslara yönelik egzersizleri içeren bir tedavi. Bunun aslında çok ilginç bir kadim kanıtı da var. Didgeridoo denen bir üflemeli çalgı var. Bu Avustralya yerlilerinin kullandığı bizim neyin çok daha kalın ve uzunu gibi bir üflemeli saz aslında. Bunu kullanan kişiler yüz kaslarını çok kullandıkları için bu kişilerde uyku halinin olmadığı gözlenmiş.
Olmadı. Çok ilginç.
Bu da miyofonksiyonel tedaviler için bir kadim kanıt oluşturuyor diye düşünüyorum.
Evet, gerçekten öyle. Hocam, tedavi planlarken peki temel bakış açımız nasıl olmalı?
Tedaviyi planlarken temel bakış açımız modern tıp tüm hastalıklara nasıl bakıyorsa OSAS'ta da öyle olmalı. Yani kişiselleştirilmiş tedavi. Burada hem klinik hem de patofizyolojik fenotipleri anlamamız, buna göre bu saydığımız tedavi seçeneklerini hastaya sunmamız, onunla birlikte değerlendirmemiz gerekiyor. Hastalar bize sıklıkla bunun bir ilacı yok mu diye soruyorlar. Evet, artık ilaçları da var aslında. Özellikle eğer biz patofizyolojik fenotipleri aydınlatabilirsek buna yönelik ilaçlar da elimizde mevcut. Örneğin üst solunum yolu kaslarında disfonksiyon olduğunu tespit edebilirsek atomoksetin ve oksibutinin kombinasyonlarıyla iyi sonuçlar elde edilebildiğini biliyoruz. Ya da loop gain'in yani geri dönüşüm kazancında bir bozukluk olduğunu tespit edebilirsek oksijen tedavisiyle ya da karbonik anhidraz inhibitörleriyle iyi sonuçlar var. Hipnotiklerden zolpidem özellikle arousal eşiği düşük olan hastalarda işe yarayabiliyor. Bir de tüm bu tedavilere rağmen gündüz uykululuğu devam eden, AHI düşmesine rağmen uykululuğu devam eden hastalarımız mevcut. Bunlarda da narkolepside kullanılmış olan modafilin, armodafilin gibi ilaçları kullanıyorduk. FDA son yıllarda iki yeni ajana da pitolisant ve solriamfetol'e de onay verdi. Şu an ülkemizde geri ödeme kapsamında değil ama bu ilaçlarla da hem AHİ'de hem gündüz uykululuk halinde saydığım tüm ilaçlar için söylüyorum, İyi, olumlu klinik sonuçlar elde edilmekte. Kilo kontrolü, PAP, cerrahi tedaviler ve bu ilaçların hepsi kişiselleştirilmiş tedavide kombine olarak ya da birbirine uyum sağlayamayan hastalarda alternatif olarak hastayla konuşarak, hastanın sosyokültürel düzeyi de göz önüne alınarak masaya yatırılmalı ve hastayla birlikte karar verilmelidir. Tedavi mutlaka kişiselleştirilmelidir diye düşünüyorum.
Fenotipik tedavi yine uykuda da çok önemli bir halde.
Kesinlikle.
Çok önemli bilgiler verdiniz hocam. Hocam son olarak şunu da sormak istiyorum size. Ülkemizde başta da söylediğiniz gibi randevular çok ileri tarihe veriliyor. Hepimizde bu sorun var. Sizce uyku polikliniklerin miktarı arttırılmalı mı yoksa hayır işte belli merkezler bunlar için çok otör merkezler böyle devam etmeli mi? Bu konuda en azından bizi izleyen uzmanlarımız ve uzman olacak olan asistan arkadaşlarımız da belki gittikleri yerde böyle bir laboratuvar kurmalı mı? Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Kesinlikle uyku polikliniklerinin sayısının artması gerektiğini düşünüyorum ülkemizde. Şu an benim çalıştığım hastane İç Anadolu'daki en büyük laboratuvara sahip ama bekleme süremiz 6 ayı buluyor. Hastanın başvurusundan tedavisine ulaşması 8-9 ayı bulabiliyor. Bu açıdan mutlaka laboratuvarların arttırılması önemli. Ancak bildiğiniz üzere ev testleri de seçilmiş hastalarda oldukça iyi sonuçlar veriyor. Tabii ki de bir ehliyet başvurusunda ya da komorbiditesi olan bir hastada değil ama semptomları belirgin, ağır olduğunu düşündüğümüz hastalarda ev testlerinin de geri ödeme kapsamına alınmasıyla bu bekleme listelerini eritebileceğimizi düşünüyorum. Bakanlığımızın bu konuda bir girişimi olacağını umut ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sezgi Hocam. Güzel bir konuşmamız oldu. Sezgi Hocamız da uykuyla ilgili çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim Özgür Hocam. Hoşça kalın.